Kelimelerden cümleleri oluşturmasını söylememiz gerekiyor. Öncelikle çocuklar oradaki farklı kelimeleri seçerek mesela bizim güzel bahçemiz. Yani kelimelerden cümleler oluşturulmuş. O hikayeyi okuyunca orada kaç tane cümlenin içinde kaç tane kelime olduğunu saymasını istememiz gerekiyor. Tekerlemesi. Çare çekkesine çekirge çaktı, çağrı çakmadı çırlayak çıktı. Çare çekkesine çekirge çaktı, çağrı çakmadı çırlayak çıktı. Bu kadar.
Ne çıktı? Evet Zerrin.
Bu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak?
Bilgilendirme yapmaktan kastım nedir mesela? Ee, bir origami çalışması yapabiliriz veya e, manipülatif materyaller kullanabiliriz. Manipülatif materyallerden kastım elle tutulabilir, somutlaştırılmış materyaller.